Bana küçükken sorduklarında ya manken ya şarkıcı diyordum. Manken oldum, sıra şarkıcılıkta.
Bir de tabii küçükten itibaren böyle boyatmaya başlamışsa bu, değil mi?
Yani sonuçta tabii ki uzundum yani.
Yani boy, boyu falan verdikçe ne olacağım
Hep yaşıtlarımdan uzundum.
Demek ki fizik yeterli değil.
diyeceksin.
Mesela Ece'den showgirl olur mu?
Değil. Şimdi uzundan showgirl olmaz.
Showgirl. Evet.
Uzundan showgirl ve show insanı olmaz.
Yanına kimi koyacağım?
Michael Jackson dediğin adam ne? Benim gibi bir karış bir adam abi.
Evet.
Aynı sen de işte bir karış bir adamsın.
<laughs>
Senden her şey olur. Ama uzun olmaz. Ama şov adamı olur.
Uzun değilim zaten.
Ama şov adamı olur.
Evet.
Biz kısayız.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Kısalardan olur. Tarkan dediğin bir karış adam.
Niye niye? Niye niye bir şey söyleyeceğim.
Bir karış Tarkan.
Orada ayrılıyoruz abi. Ben bir yetmiş sekizim yani çok özür dilerim.
Ya. <laughs> Bir şey
Yanlış
Senin neren bir yetmiş
söyleyeceğim.
anlaşılma olmasın.
sekiz lan?
Ya bir şey diyeceğim diyorum.
Ben bir yetmiş sekizim abi.
<laughs> Beni niye duymuyorsunuz?
Bir dakika dur, bir
Dur kendim
Yani Ece, Ece ile
yetmiş sekizmiş la bu.
parçalarım.
biz neredeyse aynı boydayız. Tabii, tabii, tabii.
Sen Ece ile. Bir kalksan Allah aşkına.
Ben ka- kambur duruyorum ama biraz.
Allah aşkına bir kalk.
Kendimi biraz kambur
Bak
Ya kalk be
veriyorum.
Pilates'e, Pilates'e gidersen uzarsın birazcık daha.
abicim. Ya Jel,
Pilates'e git, daha bana
E, artık gitme
Jürj.
yakınırsın.
Ya Jürj.
lütfen çünkü ilişkimiz devam ya.
Ben
Daha uzamanı
Neydi la bu
gitmiyorum.
istemiyorum. Evet.
çocuğun ismi? Jürj.
Boyunu uzatmak isteyen Pilates'e gitsin
Pardon abi.
Zerci.
diyorum.
Sen...
Zerci bir gel şunun yanına Allah aşkına ya.
Abi o pilatese gidiyor şimdi.
Ya Pilates.
Ben gitmiyorum Pilates'e.
Ben daha yeni başladım.
Ben gitmiyorum.
Gideceğin kadar
Anlamadım. Ben
Abicim
gitmişsin zaten.
gitmiyorum.
Pilates'e gidiyor da.
Bana git diyor.
Pilates'e gidiyor da bu ne bu? Bu Pilates'ten mi oluyor?
Evet.
Bu Pilates'ten.
Evet. Normalde Ece benden kısadır ya.
Lan bunu al sen. Al sen giy bunu.
Ece benden kısadır.
Aha bu Pilates.
E, Quentin Tarantino'nun.
Vallahi seni bununla döverim ha.
<laughs> Gel bakayım şimdi. Gel bakayım ne kadar boyun.
Ha, gel gel dur gel.
Gel ama öbürünü, öbürünü de çıkar.
Gel gel. Ha. Dur tamam şu an nor ya normal duruyorum.
Çıkar öbürünü.
Gelsene buraya, vallahi döverim ha.
Ya hayır normal durma. De, hile yapma. Bir saniye ver öbürünü.
Allah cezanı vermesin.
Ver öbürünü. Ver.
Allah Allah Allah.
Haydi.
Seni vallahi ayakkabıyla döverim ha.
Arkadaşlar. Ben de ayağımda topuklu yokmuş gibi <laughs> yürüyorum baksana. Arkadaşlar nerede mikrofon?
Gelsene arkadaşım gel. Ya pis yerlere bastırıyorsunuz ha.
Arkadaşlar şu anda Ece Gürsel'in ayağından şimdi çıkardığım ayakkabıları siz sevgili müşterilerimize...
<laughs>
Yapma taşkınlık yapma, burası bizim barımız.
Bana ne?
Sen ünlüsün.
Ya versene ayakkabıları.
Bak vallahi herkese anlatırlar.
Bak bak hemen hemen yakınmışız.
Arkadaşlar ayrı ayrı satacağım.
Usta baksana hemen hemen yakın.
Her teki için bir milyar alırım. Bir tekli kim veriyor? Oo, var mı arttıran? Bin lira. Evet bin lira, bin lira. İki dakika bekle sen eser sahibisin ya.
Bir dakika bir dakika.
Geç yerine sen.
Hayır ben burada duracağım.
Dur o zaman şöyle yapalım gel.
Ben burada duracağım.
Kardeşim önce bir ayakkabıları koklat be
Bir saniye abi.
Ya manyak zaten
millete.
Çok ciddi para alabiliriz.
ulan çocuğum olmayacak.
Ayakkabıları bir koklat.
Dondum anasını satayım ya. Ee, bir şey söyledim
Yalnız Ececiğim yani alınma da uzun olduğun
Evet.
galiba değil mi?
için Ece.
Buyurun.
Bir şey olmadı.
Buyurun. Şöyle buyurun Ece Hanım.
Ece uzun olduğun için zannediyorum sende pide gibi ayak
Buyurun.
Biz e, bu olayı <laughs> İyi mi?
varmış kızım, o ne ya?
Evet.
Kaç numara ya bu çocuğun ayağı?
Evet sevgili...
Versene. Ya üşüdü
Yapma dur.
Ha?
ayağım. Ustam üşüdüm ya.
Sevgili, sevgili uyanık bar müşterileri.
Ters koydun, ters koydun. Bende takıntı var.
Pardon.
Ha.
O kadar uzun ki öbür türlü de koysam oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce bir kelime ettim ben.
Georgie, Georgie kaç numara abicim o ayakkabılar?
Kaç numara ayakkabılar?
Ben az önce bir şey mi söyledim?
Hemen bakıyorum.
kırk
elli bir... Oh, bu şey mi? Afrika numarası mı acaba?
<laughs> dokuz M.
Yok yok şaka. kırk iki buçuk gayet.
Hayır be değil.
Ee,
Ya doğrusunu söylesene usta.
kaç numara? Kaç numara? Ayakkabılar?
kırk.
kırk numara.
Dört.
kırk numara var mı evde teyzesi halası kırk numara giyer?
Boyun kaç diye sorsunlar. Boyun kaç? bir seksen üç.
Evet, bin lira.
kırk normal yani.
Bir teki bin lira. Ece Gürsel'in ayakkabısı. iki bin diyorlar, iki bin diyorlar, iki bin geldi, üç bin geldi, satıyorum, satıyorum, dört bin geldi, satıyorum, satıyorum, dört bin var mı artık? altı bin geldi, satıyorum, saat yedi bin geldi, saat sekiz, dokuz, on. Bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Herkes bir tekliğini masaya bir koysun bakayım. Ben öyle beş bin, altı bin. Şurada iki tane meyve suyunu ödeyemiyorsun. Tüh, Allah kahretmesin. Hepiniz bir araya gelseniz topuğunu alamazsınız be.
Sen versene benim ayakkabımı ya.
Lütfen şuraya gidelim. Buyurun, buyurun. Buyurun. Bugünlük müzayedemiz sona erdi. Birazdan Kadir Çöpdemir'in askılarını satacağım.
Ver ver. Şimdi nasıl giyeceğim onu?
Buyurun. Bence giyme.
Giydireyim mi hayatım?
Çok pahalı oldu.